Sevgili canlar, Kalem Suresi, kaderin yazıcısını uyandır, metafizik ötesi sır ve kaderin kodlarını çöz. Her ruhun kendi kader kalemi vardır ve o kalem, ilahi bir noktadan hareketle her an yazmaya devam eder. Kur'an-ı Kerim'in altmış sekizinci suresi olan Kalem Suresi, sadece bir yazı metaforu değil, kader defterinin ardındaki ilahi programın sembolik anahtarıdır. Nun, kaleme ve yazdıklarına andolsun. Bu ayet, insanın kader yazılımına dair en büyük sırdır. Çünkü burada bahsedilen kalem, ilahi bilinçle bağlantıya geçen metafizik bir kodlayıcıdır. Ve bu kalem, senin düşüncelerinle, niyetlerinle ve dualarınla yönlenir. Kaderin metafizik programı. Kader, sabit değildir. Kader, enerjiyle şekillenir. Kalem suresinin sırrı şudur. Her düşünce, kader sayfasına düşen bir kelimedir. Her niyet, kader kalemine verilen bir komuttur. Eğer zihin karanlıkla doluysa, kalem karanlığı yazar. Ama zihin nurla doluysa, kalem ilahi bir güzellik yazar. Bu yüzden Kalem Suresi, kaderi değiştirmek isteyen ruhlara kalemi temizleme ve yönlendirme gücü verir. Bu sureyi okurken aslında kendi kader programına erişim sağlarsın. Metafizik uyum. Kalem Suresinin enerjisi, özellikle gece vakti, saat üç ile saat dört arası, ruhsal titreşimlere en açık anda aktive olur. O saatlerde şu niyetle oku. Ya benim kader kalemimi nurla yaz. Benim defterimi hayırla mühürle. Bana ait olmayan karanlık yazılardan azat et. Bu niyetle yedi gece boyunca Kalem Suresi okuyan kişi, bilinçaltındaki olumsuz kader kodlarını, yeni ve hayırlı olayların enerjisini hayatına çağırır. İlahi yazılımına yeniden yön verir. Bu, kaderin yeniden yazımı enerjisidir. Kozmik sır, Nun harfi. Kalem suresinin başındaki Nun harfi, evrenin titreşim kapısıdır. Tasavvufta bu harf, ilahi bilincin ilk damlası olarak kabul edilir. Nun su gibi akar, kaderin mürekkebi olur. İbn Arabi der ki, kalem, Nun'un içinden doğar, Nun, kaderin rahmidir. Bu yüzden Nun harfini zikretmek, kader enerjisini uyandırmaktır. Zihninde şöyle canlandır. Bir deniz var, ortasında nurdan bir kalem. O kalem, senin adını yazıyor. Her nefeste o kalem yeniden yazsın. Benim kaderim nurla yazılıyor. Kaderini yönlendirme tekniği. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al. Kalbini merkezine getir ve şu sözleri kalbinden geçir. Benim kaderim, ilahi nurun kalemiyle yeniden yazılıyor. Karanlık satırlar siliniyor. Hayır, bolluk, huzur ve başarı benim defterime yazılıyor. Sonra bir defa Kalem Suresi, ardından üç defa Ya Fettah, Ya Mukaddir, Ya Nur zikrini çek. Bu çalışmayı yedi gün boyunca tekrarlayan kişi, kaderin kapılarını kendi lehine açar. Kalem artık senin elindedir ve kader senin niyetinde yazılmaktadır.